Evet hanımlar, bu videoyu biraz hızlı anlatacağım sizlere. Şimdi siyahla başlıyoruz. üç tane siyah yapıyoruz. üç sık iğne siyah yapıyoruz. Ardından beyaz ipimize geçiyoruz. on üç tane beyaz sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Ardından siyah rengimize geçiyoruz. on beş tane siyah sık iğne yapıyoruz. Evet. Ardından beyaz rengimize geçeceğiz. Burada da on dört tane beyaz sık iğne yapıyoruz. Ardından siyah rengimize geçiyoruz. üç tane tekrardan siyah sık iğne yapıyoruz. üç tane siyah sık iğne yapıyoruz. Evet, arkasından beyaza geçiyoruz. otuz yedi tane beyaz sık iğne yapıyoruz. Bu sırayı tamamlıyoruz. Şimdi diğer sıradayız. dört tane siyah sık iğne yapıyoruz. Beyaz rengimize geçiş yapıyoruz. on bir tane beyaz sık iğne yapıyoruz. Ardından siyah rengimize geçiyoruz. on sekiz tane siyah sık iğne yapıyoruz. on sekiz tane siyah sık iğne yapıyoruz. Ardından beyaza geçiyoruz. on bir tane beyaz sık iğne yapıyoruz. Şimdi siyah renkteyiz. dört tane siyah sık iğne yapıyoruz. Ve beyaz rengimize geçti. otuz beş tane beyaz sık iğne yapıyoruz.
Şimdi diğer sıramıza geçtik. Burada verdiğim talimatları okusanız yeterli arkadaşlar. Yine de ben de seslendireyim. altı tane siyah sık iğne, B, siyah yapıyoruz. sekiz tane beyaz, yirmi tane siyah sık iğne, dokuz tane beyaz sık iğne, yedi tane siyah sık iğne, otuz iki tane beyaz sık iğne, iki tane siyah sık iğne. Ardından sıranın başında altı, altı tane siyah sık iğne, sekiz tane beyaz sık iğne yapıyorsunuz ve devam ediyoruz. Videonun devamında seslen devam ediyoruz. Beyaza siyaha geçiyoruz. sekiz beyaz yaptıktan sonra yirmi tane siyah sık iğne yapıyoruz. O altı tane siyah, sekiz tane beyaz önce siz yapıyorsunuz. Sonra videoya geçiyoruz. yirmi tane siyah sık iğne ile başlıyoruz. Ardından dokuz tane beyaz sık iğne. O kısmı çekmemişim arkadaşlar. Ama tarifi verdim ve ardından yapılması gerekeni söyledim. Harfiyen takip ederseniz hiçbir sorun yok. sekiz tane siyah sık iğne, dokuz tane beyaz sık iğnenin arkasından sekiz tane siyah sık iğne yaptık. Şimdi beyaza geçtik. otuz tane beyaz sık iğne. otuz tane beyaz sık iğne yapıyoruz. otuz tane beyaz sık iğne yapıyoruz. Ardından siyah rengimize geçtik. üç tane siyah sık iğne yapıyoruz. Ve sıramızı bitiriyoruz. Evet, diğer sıradayız. yedi tane siyah sık iğne çekiyoruz. Beyaz rengimize geçiyoruz. Evet, sekiz tane beyaz sık iğne çekiyoruz. Siyah rengimize geçiyoruz. on dokuz tane siyah sık iğne çekiyoruz. Beyaz rengimize geçiyoruz.
dokuz tane beyaz sık iğne çekiyoruz. Maalesef şu kısımda görüntü kalitesi düşük olduğu için sadece seslendirme olarak verdim. on tane siyah sık iğne, yirmi altı tane beyaz sık iğne, dört tane siyah sık iğne yapınca bu sırayı da bitirmiş oluyorsunuz. Bu sıra diğer sırada ise yedi tane siyah sık iğne, sekiz beyaz, on dokuz siyah, dokuz beyaz, on bir siyah, yirmi beş beyaz, beş tane siyah sık iğne yapıp diğer sırayı da bu sırayı da yani bitiriyorsunuz. Evet. Diğer sıramızda ise yedi siyah, sekiz beyaz, on dokuz siyah, dokuz beyaz, on iki siyah, yirmi üç beyaz, altı siyah sık iğne çekip arkasından gelen bu sırayı da bitiriyorsunuz. Evet. Yine de yazmak istedim buraları. Bu sırada da siyahlar siyah, beyazlar beyaz değişmeyecek. Aynı şekilde yedi tane sıra gideceksiniz arkadaşlar. Şimdi yeni bir sıraya geçtik. Burada da altı tane siyah sık iğne çekiyorsunuz. sekiz tane beyaz sık iğne çekiyorsunuz. Arkasından yirmi iki tane siyah sık iğne çekiyorsunuz. Hemen arkasından sekiz tane beyaz sık iğne. Şimdi on üç tane siyah sık iğne çekiliyor. Evet. Beyaz rengimizden yirmi tane siyah sık iğne çekiyoruz. Arkasından yirmi tane beyaz sık iğne çekiyoruz. yirmi tane beyazdan sonra da yedi tane siyah sık iğne çekip bu sırayı da bitiriyoruz. Evet. beş tane siyah sık iğne ile başlıyoruz.
Ardından sekiz tane beyaz sık iğne ile devam ediyoruz. Bu videoyu çok hızlandırdığım için kusura bakmayın. Bu seferlik böyle olsun artık. Evet, şimdi yirmi dört tane siyah sık iğne çekeceğiz. sekiz beyazdan sonra yirmi dört tane siyah sık iğne çekiyoruz. Ardından sekiz tane sekiz tane beyaz sık iğne çekiyoruz. sekiz tane beyaz sık iğne çekiyoruz. Hemen arkasından on üç tane siyah sık iğne çekiyoruz. Evet, tekrar beyaz rengimize geçiyoruz. on sekiz tane beyaz sık iğne çekiyoruz. sekiz tane de siyah sık iğne çekip bu sırayı da bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi buraya kadar hızlandırarak verdim. Lütfen kusura bakmayın, bu seferlik böyle olsun. Şimdi normale döndük artık. Bu sırada dört tane siyah sık iğne çekeceğiz arkadaşlar. iki, üç ve dört. Ardından beyaz rengimize geçiş yapıyoruz. Evet. bir, iki, üç, üç ve bir tane artırıyoruz. bir, iki, üç, dört tane beyaz sık iğne çekiyoruz ve siyah rengimize geçiş yapıyoruz. bir, bir, iki, üç, siyah çekiyoruz. Bir tane artırıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane siyah sık iğne çekip bir tane artırıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane siyah sık iğne çekiyorum. Bir tane artırıyorum tekrardan. Arkasından Arkasından bir, iki, üç, üç, dört, beş. beş tane siyah sık iğne çekip beyaza geçiyorum. Evet, beş. beş tane siyah sık iğne çekip beyaza geçiyorum. Ve beyazdan bir, bir, iki tane siyah sık, iki tane siyah sık iğne çekiyorum. Ardından bir tane artırıyorum. Evet, artırıyorum. Ardından bir, iki, üç, dört, beş tane beyaz sık iğne çekip ardından iki tane siyah sık iğne çekiyorum. bir, bir, iki, bir tane artırıyorum. Evet. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı ve yedi. yedi tane siyah sık iğne çekiyorum. Bir tane artırıyorum yine siyah rengimizle. Ardından bir ve iki tane siyah sık iğne çekip beyaz rengimize geçiş yapıyoruz. iki. Beyaz rengimize geçiş yapıyoruz. Ardından devam ediyoruz. Bazen bazı şeyleri yaparsınız ve olmaz ya. Bu video, yani bu bölüm video, bu bölüm için çok uğraştım. Hep bir aksaklık çıktı. O yüzden hızlandırdım arkadaşlar. beş tane beyaz sık iğne çekiyoruz. Ve bir tane artırıyoruz yine beyazdan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane beyaz sık iğne çekip bir tane artırıyoruz. Sonra bir tane sık iğne çekiyoruz beyazdan.
Ve siyah ipimize geçiyoruz. Yani öyle yaptım olmadı, böyle yaptım olmadı, bir yerleri yanlış oldu filan. Hep bir sorun oldu videoda. Yeniden yeniden yaptım. Yeniden yeniden. Artık bugün en son yine yanlışlık olunca bir yerlerde dedim yeter artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne, bir tane artırıyorum. bir, iki tane siyah sık iğne yapıyorum ve bitiriyorum. Yani bunu niye anlatıyorum? Gerçekten saygısızlık yaptım gibi düşündüm. O yüzden e, lütfen kusura bakmayın. Dediğim gibi çok aksaklık yaşadığım için birden artık tamam böyle olsun dediğim bir anda e, bu şekilde hazırladım videoyu. Kusura bakmayın tekrar. Sağlıkla kalın, evde kalın, birlikte kalalım inşallah. Kendinize iyi bakın. E, hayırlı işleriniz, bol kazançlarınız, mutlu günleriniz olsun inşallah.